Üçüncüsü, yaza giriyoruz, turizm var. O da kendine ait tarım gibi, ihracat gibi, üretim gibi bir alan oluşturuyor. Ona yönelik de bir tedbir almakla mükellefiz. Onun için yani bunu sürekli olarak bir takım değerlendirmelerle, tezviratlarla vatandaşımız bunu görüyor. Hükümetimizin, devletimizin aldığı bu tedbirleri kabul ediyor. Ama bu konuyu sadece farklı manipülasyonlara alet etmek için sahada yürütmeye çalışanlar da var. Dediğim gibi Hazreti Adem'den bugüne kadar da var. İyilik de var, kötülük de var. Hayra konuşmak da var, dedikodu da var. Hepsi devam ediyor. Yani ama bu dönemde, bu dönemler arizi dönemlerdir. Tüm toplumun sorumlulukla karşı karşıya kaldığı hepimizin sorumluluğu. Yani dün bir arkadaşımı kendi ellerimle mezara indirdim. Koronadan vefat etti. Benle yaşadı. Çocukluğumuzdan beri birlikteyiz. Yani bu işin telafi edilebilecek bir tarafı olsa hepimiz telafi edelim yani. Yani hepimiz telafi edelim. En yakınlarımızı kaybettik. Memleketimizin en birikimli insanlarını kaybettik. 1,5 yıldan beri çocuklarımız okula gidemiyor. Camilerde saf düzenimiz değişti. Yani bize çocukluğumuzdan beri öğretilen her şey farklı bir yöne evrildi. Hala bunun tezviratını, muzurluğunu yapanlar var. Yapmayın Allah rızası için ya. Hep beraber şu işten çıkalım ya. Hep beraber çıkalım. Çocuklarımız seneye okullarına çok daha rahat bir şekilde gidebilme imkanına sahip olsunlar.